Merhaba herkese, iyi haftalar, iyi akşamlar. OTKAR günlük grafik. Şimdi geçen şöyleydi aslında. Şunu bir geri alayım ya grafiği. Evet, şu iki tane destek vardı burada geçmiş günlerde takip ediyorduk. Geçen hafta ayın 21'inde ben videosunu yapmıştım. Çarşambaları yapıyorum OTKAR videosunu. Aşağı yönlü bir trendde takip ediyorduk. Destekler kırılmıştı. 2618 305 desteğindeydik. Tabi şans bazen ertesi gün şey geldi. Ya da o akşam mı geldi hatırlamıyorum acaba. O akşam gel, yani video yaptığım akşam da gelmiş olabilir. Bir bilanço geldi. İyi, fena da bir bilanço olmayınca yukarı doğru tepki geldi. İyi oldu. Yani bazen dönüşler için bahane lazım. Yani dönüşler için de dediğime bakmayın. Hani %100 dönüp dönmediğini bilmiyoruz daha. O ayrı konu. Dolayısıyla en azından hisse bir soluk aldı yukarı doğru. Şimdi yine aşağıyı söyleyeyim önce de. Bu 305, 300 civarı, 300 diyelim biz ona. Geçerliliğini koruyor destek olarak. Kırılırsa arada bir 275 civarında bir destek. Orası kırılırsa 260 civarları, 200 gün zaten. 200 günün öyle hemen kırılması da beklenmez açıkçası. Bu aklınızda olsun. Yukarı doğru hareket konuşalım. Şimdi 338 800 sel kırıldı. Güzel bir tepki geldi. 3 gündür dipler yükseliyor. 3-4 gündür burada tepeler yükseliyor. Yani şunlar doji evet ama burada bile bir denge var aslında. Yükselen bir grafiğe eşlik ettikleri belli. Ne kadar bir fitilleri yukarıda olsa bile bakın bir gün önceden yüksek. Dip bir gün önceden yüksek. Doji de olsa demek ki bir alım iştahı sürüyor. <clears throat> Dolayısıyla 344 orta şeyine doğru, direncine doğru bir yakınlaşma var. Şimdi 344-345 üstünde kapanışlar aramak lazım. Yani giderse olursa bu hafta veya haftaya ben bilemem hareketin ne zaman olacağını. Ama 344 kırılımı halinde mutlaka üstünde birkaç günlük kalış çok önemli. Yani orada çünkü kaldığı müddetçe 5 gün güçlenecek. 5.20 gibi bir kesişim. Özellikle MACD'yi burada ben birazdan göstereceğim. MACD aşağıda, RSI aşağıda, 5.20'de aşağıda keserse bir grafikte o kıymetlidir. Kısa vade yukarı yönlü bir hareketi işaret edebilir. O yüzden 344'ün üstünde kalıcılık önemli. Yukarıda 370 geçilirse 380, hatta 370'ten 390'a kadar bir direnç alanı var. Burası takip edilmeli. Yani gene yaparız gerçi biliyorsun da orası geçilirse de tepede alan zaten belli. 430 civarında da satıcı geliyor. Şey güçlenemedi yalnız. Yine hacim çok güçlenemedi. Yani sol tarafa nazaran zaten beklemiyorum. Hani o sol taraftaki hacimler artık hayal olur da.
Biraz yani şey var. Çok küçük, çok anlamlı bir fark olmamakla beraber biraz fark var gün öncesinden hacmin. Bir tık güçlendiğini görüyoruz ama bu yani sol tarafta dediğim gibi kıyaslamak doğru da değil ama ya en azından ya hiç yoksa şöyle bir şey olarak söyleyeyim. Bir 800 bin 700 bine çıksa iyi olur. Yani bir miktar daha anlamlı bir şekilde artması, gözle görülür biçimde artması iyi olur. Orada biraz eksiklik var. Çok büyük bir şey değil ama hani çok büyük eksiklik değil dediğim gibi. Hani en şu yönden söylüyorum. Bir gün önceden bir tık da olsa yüksekse bir ilginin olduğu söylenebilir. RSI biraz önce söyledim. Şimdi normalde fiyat dip, RSI dip, MACD dip. Burada da yakaladığınız zaman tabi biraz hızlı hareket etti OTOKAR. Onu da söyleyeyim. Hani o yönden biraz farklı bir hisse. <clears throat> Genellikle kısa vade bir trend anlamına gelebiliyor. Şu kesişimler daha olmadı bu arada. MACD'yi kesmedi. Yani 1-2 gün daha yukarıda kalması lazım ki hissenin. Yani ille burada yarın 344'ü kırsın demiyorum. Ama en azından çok momentum kaybetmeden istikrarlı bir şekilde yukarı az veya çok devam ederse MACD de kesecek. İyi bir kesişim olma ihtimali de artacak. 344 üstünde kalırsa. Bunu özellikle vurguluyorum. 5.20 biraz önce anlattım. Yani tablo güzel olur o zaman. Yukarı yönlü dirençler takip edilmeye başlanır. Bunun dışında söylenecek bir şey herhalde yok. Unuttu. Yani tek şeyle bilançoyla alakalı kafanızda bir şey varsa temel analizle alakalı onu ben yorumlamıyorum. İyi temel analizciler var. Onlara sorarsanız veya şirket raporlarını okursanız daha faydalı olabilir. Orta ve uzun vadeciler için özellikle. Herkese iyi akşamlar.